Ramazan özel bayram şekeri futbolcu olsaydı nasıl olurdu, gelin beraber bakalım. Bakalım bayram şekeri hangi takımlıymış? O Fenerli çıktı bu arada. Sizce Fener Galatasaray maçını kim alacak? Hızından başlıyoruz bayram şekerimizin. O bayram şekeri Osayi Samuel çıktı. Bu hız ne lan? Şeker topa vursa kırılır ama bakalım kaç olacak şutu. Fena değil, ne eksik ne fazla. Pası neresiyle atacak lan şeker bilmiyorum, bakalım. Helal olsun şeker, En Nesyri'den iyi pas atıyor. O şimdi bakalım şeker Neymar mı yoksa Maldonado mu? Ortalama bir çalımcı diyebiliriz şekere. Defansındayız, bakalım defansı nasıl şekerin, kolay kolay kırılmaz. Bu ne lan, 3'tür 85 çıkıyor, bu nasıl bir istikrar ulan bayram şekeri. Son olarak fiziğine bakıyoruz şekerin. Bence mükemmel bir kart oldu bayram şekeri, sizce nasıl oldu? Bu arada Ramazan bayramınız mübarek olsun.